El-Hasan el-Basri şöyle diyor. Farazdak o zamanın bir alimi. Hanımı ölmüş. Hanımını defnederken El-Hasan el-Basri de ona yardım ediyor. El-Hasan el-Basri Farazdak'a diyor ki مَا أَعْدَدْتَ لِهَذَا الْيَوْمِ. Sen bugün için neyi hazırladın? Bakın sen bugün için neyi hazırladın? El-Farazdak diyor ki şehadetu en la ilahe illallah mundu seb'ine sene. Ben yetmiş senedir la ilahe illallah'ı hazırlıyorum. yetmiş senedir la ilahe illallah'ı hazırlıyorum. El-Hasan el-Basri der ki ni'mel udde. Ne kadar güzel bir şey hazırlıyorsun sen. Ne kadar güzel bir şey hazırlamışsın sen. İnne dikkat et. İnne li la ilahe illallah şurutan. Sen ne kadar güzel bir şey hazırlı, hazırlıyorsun. Bilesin ki la ilahe illallah'ın şartları da var. yetmiş sene la ilahe illallah demek yetmiyor. La ilahe illallah yolundayım da demek yetmiyor. Dikkat et. Bunu diyen kim? El-Hasenul Basri. İşte selefin yolu. İşte selef-i salihin böyle demiş. Dikkat et. yetmiş sene boyunca la ilahe illallah demek yetmiyor. Bunun bir tatbikatı, bir şartları var. Bunun ameli var. Bunun gerektirdiği birçok şey var. Bunun velası var, barası var. İşte selef-i salihinin anlayışı böyleydi. Tabi günümüzde şöyle derler. Bu la ilahe illallah'ın şartlarını kim icat etti ya? Hani anlattığımda dediler ki ya bu la ilahe illallah'ın şartlarını siz neden icat ediyorsunuz? Böyle bir mesele yoktu. İnsanlar böyle bir şey konuşmuyorlardı. Namazın şartlarını kim icat etti? Fukahalar mı, alimler mi dediler ki ha biz işte namazın şartlarını e, icat edelim veya insanlara zorluk olsun diye şu kadar şart zikredelim, oruca şu kadar şart, abdeste şu kadar şart mı zikredelim dediler. Hayır. Tetebbu vel istikra. Delilleri takip ettiler. Kur'an'daki delilleri, ayeti kerimeleri, sünnetteki hadisleri takip ederek bir sonuca ulaştı. Dediler ki ha takipten sonra şöyle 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 şartların var olduğu anlaşılmıştır. El-Hasenul Basri aynı şekilde biri gelmiş ve demiş ki İnne nâsen yekûlûne men kâle lâ ilahe illallah dehalel cennet. Ey alimimiz, ey selef-i salihin. İnsanlardan bazıları şöyle diyorlar. Her kim la ilahe illallah derse cennete girecektir. El-Hasan el-Basri şöyle der. Men kâle la ilahe illallah feedde hakkaha ve fardaha ve şartaha dehalel cennet. Her kim la ilahe illallah derse, onun hakkını eda ederse, onun farzlarını yerine getirirse, onun şartlarını tatbik ederse cennete girer. Demek ki Selef-i Salihinde böyle bir anlayış yoktu. La ilahe illallah diyen cennete girer. La ilahe illallah, la ilahe illallah diyen cennete girer. Böyle bir anlayış yok arkadaşlar. Var ama ehli sünnet, ehli sünne vel cemaatta yok. Selef-i Salihinde yok, sahabede yok.